Herkese selam. iPhone şarj aletleri bozulabiliyor. Ne kadar dayanıklı ne kadar dayanıksız bilemeyiz. Şimdi direkt yazımıza geçiyoruz. Ben sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. iPhone şarj kablosu ya da şarj aleti, şarj adaptörü bozuldu, ne yapmalıyım? Aynı kablo, adaptör ve prizle başka bir iOS cihazını şarj etmeyi deneyin. Varsa farklı bir kablo kullanmaya çalışın. Ayrıca iPhone'u bilgisayarınızdan şarj etmeyi deneyin. Böylece adaptör ve priz denkleminden çıkarmış olursunuz. Öncelikle adaptör mü arızalı, kablo mu arızalı, bunu bir test etmemiz gerekiyor. Hemen buradan diğer yazımıza geçelim. Kurşun kalem ile tamir. Bir iPhone şarj cihazı kuvvet adaptörü ve Lightning USB kablosu olmak üzere iki parçaya sahiptir. Şarj adaptörünü prize Lightning kablosunun bir ucunda telefonunuzun girişine dikkatli bir şekilde takmadan kablonun giren kısmını kurşun kalem ile boyayın. Kurşun iletken bir yapıya sahip olduğundan sorun eğer kablo ucunda ise şarj olacaktır telefonunuz. Telefonun şarj girişine kürdan sokun. Telefonunuzun şarj girişine toz veya tüy birikmiş olabileceğinden o kısma iletken olmayan, örneğin kürdan ile temizleyin. İğne ile denemenizi tavsiye etmem. Çünkü iletken olduğundan kısa devre ile bataryanızı patlatabilir. Priz değiştirin. Her prizde aynı akımda enerji gitmeyebilir. Her prizde aynı enerji gitmediğinden sigorta kutusuna en yakın prizle şarj etmeyi deneyin. Veya cihazınızın şarj girişinde bir bozukluk meydana gelmiş olabilir. Bunu test etmek için şarj aletinizi denge olan ayrımlı bir iPhone veyahut iPad cihazını takmayı deneyin. Sok çıkar yöntemi. Adaptörünüzü şoklamanız gerekebilir. Bunu kablo adaptörünüze takılı olmadan denemelisiniz. Sadece adaptörünüzü 5-10 kere hızlıca prize sokup çıkartın. Bu şoklama yöntemidir. 220 volt enerji gir çık sayesinde adaptörünüz çalışabilir. Bunu genellikle ömrü bitmiş pillerde uyguluyorlar ve doğru sonuç alıyorlar. Kabloyu farklı adaptöre takın. Adaptörünüz yeterli enerji sağlayamıyor olabilir. Farklı bir adaptör deneyerek sorunu çözmeye çalışın. Şunu unutmayın. Sorunu çözmek için sebebini bilmek gerekir. Sebebini bilmediğiniz sorunu asla çözemezsiniz. Bu videomuzda ya da yazımızda bozulan iPhone şarj aletini kendi imkanlarımızla nasıl tamir edebiliriz sorularına yanıt bulduk. iPhone şarj aleti bozuldu, ne yapmalıyım? Çözümü yazımızı okuduğunuz için, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.